Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Azize'yi Faruk kurtarsın, aşk başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisinde gerildiğimiz bir bölüm izledik. Azize bıraktığı mektupla kendini feda ettiğini açıkladı. Ama ne Cevdet Baba, ne Cemo, ne de Faruk bu işin peşini bırakmayacaklar. Faruk kısa süre içerisinde Azize'ye ulaşacak. İşte bu andan itibaren Azize ve Faruk yakınlaşması başlayacak ve büyük aşk artık başlamış olacak. Hatta en büyük sürpriz ise sezon finalinde olacak. Çünkü ilk evlenecek kişiler Azize ve Faruk olacak. Yavuz ise annesi yüzünden kötü biri olarak görünmekte. Fakat ilerleyen bölümlerde Yavuz iyi birisi olacak. Hatta Azize'ye yardım edecek. Bu sahneler bizleri çok duygulandıracak ama bu sahneler hemen gelmeyecek. Cevdet Baba artık her bölüm daha da ön plana çıkacak. Onun racon kestiği sahneler karşımızda olacak. Çocukları esirgeme kurumundan alacak kişi de Azize olacak. Azize kurtulunca hemen çocukları almaya gidecek. Yani anlayacağınız çok duygusal sahneler karşımızda olacak diyebiliriz. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar.